Arkadaşlar herkese merhaba. Uzaktan eğitim derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen dersimizde e, beşinci üniteyi bitirmiştim. Bu hafta altıncı ünitenin ikinci bölümünden devam edeceğiz. Biyoçeşitlilik konusunu e, işlemişsiniz. Hatta pano çalışmalarımız da olmuştu. Şimdi insan ve çevre ilişkisi konusundan devam edeceğiz. Canlı ve cansız varlıkların içerisinde bulunduğu ortama biz çevre adını veriyoruz. İnsanlar beslenebilmek için yiyeceğe, e, barınabilmek için eve, ısınabilmek için yakıta, temizlik için suya ihtiyacımız var. Biz bu ihtiyaçlarımızı içinde bulunduğumuz çevreden karşılamak zorundayız. Peki son zamanlarda biliyorsunuz ki hızlı bir nüfus artışı var ve bu enerji kaynakları e, yetersiz kalıyor. Bu enerji kaynakları yetersiz kaldığı için insanlar çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. Mesela tarım e, alanlarını e, hiç boş bırakmıyoruz. Bakın tarım alanlarına sürekli bir şeyler e, ektiğimiz zaman, bitki ürettiğimiz zaman tarım alanları yoruluyor. Artık o toprağın yapısı bozuluyor ve toprağın mineral bakımından zayıflamasına sebep oluyor. Mesela e, sanayiler, sanayilerde plansız ve programsız e, ürün e, yapılmaya başlanıyor. Bu da bu sanayi atıklarının e, suya bırakılmasıyla suların kirlenmesine sebep oluyor. Mesela deterjan kullanımı, kimyasal ilaç kullanımı ve e, şampuan kullanımı gitgide artmaya başlıyor. İşte insanların e, hızlı bir tüketim içerisine girmesi, nüfusun artmasına bağlı olarak biz aslında çevre kirliliğine sebep oluyoruz. Çevre kirliliği deyince aklımıza su kirliliği, toprak kirliliği, hava kirliliği, bunların yanı sıra ışık kirliliği, gürültü kirliliği gibi kirlilikler gelebilir. Ve e, biliyorsunuz ki e, bu e, çevre kirliliği sonucunda canlıların ölmesine sebep oluyoruz ve küresel ısınma e, adı altında çok önemli bir olayla karşı karşıya geliyoruz. Hadi ilk önce e, su kirliliğinden başlayalım. Su kirliliği dolayısıyla biz bu sanayi atıkları, bakın e, bilinçsiz kullanılan sanayi atıkları akarsulara, nehirlere ve göllere bırakılıyor. Bu da orada yaşayan canlılara zarar veriyor ve canlıların ölmesine neden oluyor. O canlılara zarar verdiği için dolayısıyla biz o canlıları tükettiğimizde bize de zarar vermiş oluyor. O zaman e, çevre kirliliği tüm canlılara zarar veriyor diyebilirim. Mesela şöyle düşünün, Marmara bölgesinde, ülkemizde bulunan Marmara bölgesi, İstanbul, Kocaeli e, tarafı Marmara bölgesi olarak olarak biliniyor. Orası bir sanayi bölgesi ve oradaki Susurluk, Ergene nehirleri, bakın eskiden, e, çok eskiden içme suyu ve içme suyu ve sulama suyu olarak kullanılıyordu ama şu an kullanılamıyor. Sizce neden? Çünkü oradaki sanayi atıkları nehirlere, göllere, akarsulara bırakıldığı zaman oradaki e, suların kirlenmesine sebep oluyor. Dolayısıyla bakın biz e, suyu kirletmiş oluyoruz.
Geldik toprak kirliliği. Bakın sanayi atıkları, piller, çöpler toprağa bırakıldığı zaman toprağın yapısının bozulmasına sebep oluyor. Toprağın yapısı bozulduğu zaman oradaki yetişen bitki de verimli olmuyor. Geldiğimiz zaman hava kirliliği. Bakın hava kirliliği biz çeşitli e, fosil yakıtlar kullanıyoruz. Mesela bunlar kömür, petrol, doğal gaz gibi fosil yakıtlar kullanılması sonucu bakın otomobillerde, fabrikalarda bu bacalardan salınan zehirli gazlar havaya karışıyor. Biz bu havayı soluduğumuz zaman dolayısıyla bize de zarar vermiş oluyor, havayı da kirletmiş oluyor. Ayrıca bu zehirli gazlar bakın çok önemli, asit yağmurlarına sebep oluyor. Bu asit yağmurları da tarihi eserlerimize de zarar vermiş oluyor. Ayrıca zehirli gazlar ozon tabakasının incelmesine de sebep olur. Bakın ozon tabakası atmosferi saran bir gaz tabakasıdır ve bu ozon tabakası bizim için çok önemli bir yere sahip, bizim hayatımız için. Ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınların dünyaya ulaşmasını engelliyor ve bize zarar vermesini engelliyor. Peki ozon tabakası incelirse ne olur sizce? Ozon tabakası incelirse güneş ışınları yeryüzüne daha fazla, daha e, rahat ulaşabilir. Bu da dünyamızın ani bir ısınmasına sebep olur ve hızlıca yeryüzünü terk etmesine sebep olur. Bu da neye neden oluyor? Dünyamızın ani ve hızlı bir şekilde soğumasına. İşte biz buna küresel ısınma adını veriyoruz. Bakın küresel ısınma sonucunda buzulların da erimesine bağlı olarak oradaki canlıların neslini tehlike altına atıyoruz diyebiliriz. Peki biz neler yapacağız? Bakın biz e, sebep olduğumuz bu çevre sorunlarına e, ve gelecek nesillere sorunsuz bir çevre bırakabilmek için bizim üzerimize düşen bir takım görevler var. Birincisi, bilinçsiz tüketimden kaçınacağız. Her şeyi bakın az, öz, bilinçli bir şekilde tüketmeye özen göstereceğiz. Su ve enerji kaynaklarının kullanımını azaltacağız. Bakın tasarruf yapacağız yani. Geri dönüştürülebilen ürünler tercih edeceğiz. Mesela plastik, cam gibi ürünler tercih edeceğiz ve geri dönüşüm kutularını lütfen kullanın. Bu konuda hassasiyet bekliyorum sizden. Ayrıca ağaç dikerek ağaç dikme etkinliğine destek vereceğiz. Ne kadar çok yeşillik o kadar havanın temizliği demek. Havadaki kirliliği azaltabilmek için yine fosil yakıtlar yerine, bakın fosil yakıtlar kömür, petrol, doğal gaz yerine yenilenebilir enerji kaynakları tercih edilebilir. Peki bu yenilenebilir enerji kaynakları neler? Mesela su enerjisi, yani hidro, e, hidroelektrik santralleri, güneş, bakın güneş panellerinden, rüzgar, rüzgar güllerinden elde edilen enerji ve jeotermal enerji. Jeotermal enerji sıcak su kaynaklarından elde edilen enerjidir. Bu, bunları kullanmak diğerlerine göre daha temizdir. Taşıtlardan ve fabrikalardan çıkan Zehirli gazları engelleyebilmek için filtre kullanılmalıdır ve su kirli, su kirliliğini azaltmak için sanayileri su alanlarından daha uzak yere inşa etmeliyiz ve toprak kirliliğini de önlemek için bilinçsiz tarım faaliyetlerinden kaçınmalıyız diyeceğiz. Evet, çevremizdeki insanları da bu konuda bilinçlendirebiliriz. Ee, bugünkü anlatacağım konu bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen siz de bu konuyla alakalı çevrenizi bilinçlendirin ve e, size şunu söyleyeceğim. Dersini video derslerinden dinledikten sonra akıllı defterlerinizden takip edebilirsiniz. Akıllı defterinizde bugünkü ödeviniz sayfa iki yüz altmış dört, iki yüz altmış beş ve iki yüz altmış altı. Konuyu benden dinledikten sonra ödevlerinizi lütfen yapın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.